Teşekkür ederim Maraşlı. Bu geceyi size armağan etmek isterdim. Ama çok acısı var. İyi geceler.
İyi geceler.
Abi, ben biraz hava alacağım. Sen gir, geliyorum.
Olur güzelim.
Hoş geldiniz Necati Bey. Aziz Bey nasıl?
Maalesef. Sizlere ömür.
Aziz Bey nasıl olur? İyileşiyor demişlerdi, nasıl olur? Aynen.
Ölüm bu Nurhan. Oluyor işte. Dur ya dur, şaka yaptım tamam. Allah aşkına kes ağlamayı Nurhan Hanım, şaka şaka. Doktor söyledi gayet iyi. Hatta bir 10 yıl daha bizlerle.
Aklım gitti Necati Bey. Ölümün şakası mı olur?
E şimdi yaptım oldu ya Nurhan, ona gülüyoruz. <laughs> Her şeyin şakası olur. Hayırdır Sadık? Yorgun gibisin. Babama mı üzüldün yoksa?
Üzüldüm tabii Necati Bey. İnsan üzülmez mi?
Üzülme Sadık. Babam turp gibi. Daha uzun yıllar birliktesiniz inşallah. Hadi iyi geceler.
Bayan,
Efendim.
Aziz Bey için üzülmeyin. Güçlü adamdır, toparlayacaktır. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ ol.
Ben kaçayım öyleyse. Yarın görüşürüz. İyi geceler.
Gelme yarın. Bir daha hiç gelme.
Bayan,
Bana Mahur Hanım demenizi tercih ederim Celal Bey.
Mahur Hanım.
Buyurun, dinliyorum.
Bakın savaş halen dışarıda. Kaldı ki başkaları da dışarıda.
Tamam, ben senin yerine başka birini bulurum. Merak etme sen.
Aziz Bey ne diyecek bu duruma peki?
Ne derse desin. Umurumda bile değil.
Bana nasıl baktığını görmüyorum mu sanıyorsun? Ben senin gözünün içini görüyorum Maraşlı. Ve bana söylemediğin ya da söyleyemediğin bir şeyler var, görüyorum bunu. Ama ben bunu bulacağım.
Sizden bir şey saklamadığımı söylemiştim bayan.
Bilmiyorum. Geri döndüğüm için de kendimi asla affetmeyeceğim.
Nevzat.
Komutanım, nasıl Aziz Bey, iyi mi?
İyi iyi. Sen ne yaptın?
Depodan çıkan malları dediğin yere koydum komutanım.
Eyvallah.
Şimdi ne yapacağız peki komutanım?
Bekleyeceğiz. Biz şartımızı sunduk. Şimdi onlar cevap verecek.
Ortaya çıkacak mı dersin bu savaşın tasmasını tutan?
Sanmam. Ama peşinde olduğumuzu biliyor. Çok yaklaştık Nevzat. O evde ya da başka yerde o saldırı yapan adam ortaya çıkacak. Çıktığında da şahsen boynunu kıracağım.
İnşallah komutanım.
Haydi sen de dikkat et, konuşuruz.
Emredersin komutanım. İyi akşamlar.